Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Dünya Türkmenleri Birlik Vakfı olarak Afganistan'da su kuyu kazma programımız devam ediyor. Her bir ilçelerde, köylerde, vilayetlerde. Faryab vilayetinde birinci su kuyumuz kazdık ve e, Cevizcan vilayeti yani e, Cengilarık köyünde ikinci su kuyumuz kazdık ve üçüncü su kuyumuz da e, Cevizcan vilayeti Mengecik ilçesi. E, Mengecik ilçesine bağlı Çarşangı köyünde inşallah burada su kuyunu kazıyoruz. Bu su kuyumuzdan e, on on beş on on beş kariye yani e, köyler su alacaklar. Yani burada tatlı su var. Buradan her bir köylerden geliyorlar. E, inşallah buradan su götürüyorlar. E, tatlı su varlığı için e, Şükür abimiz ve e, kavim büyükleri ve bu köyün yaşayıcıları dediler ki burada bir su kuyu açsanız inşallah burada tatlı, burada tatlı su var dediler. İnşallah e, buradan tatlı su çıkar ve bu tatlı sudan bu e, Çarşangı köy ve e, burada e, kança kışlak var?
Ona to'q so'roq qilmadi.
on on beş kışlak var. on on beş köy varmış. Bu köyler inşallah gelip iç, içme sularını götürürler. E, Dünya Türkmenleri Birlik Vakfı Oraz Muhammed Abacan su kuyusu Afganistan iki bin yirmi beş inşallah buradan açıyoruz. Ayet-i Kur'an okulmağı bilen e, su kuyumuzun temelini başlıyoruz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
حسنة وقنا عذاب وقنا عذاب النار. ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. برحمتك يا أرحم الراحمين.
Sağ olun. Mevla sahip, e, inşallah bu yerden su kazılacak.
Ha.
Su depomuz bolsa, su zahiramız oradan meçidin bersinde umumi köte koça var eken.
Hava.
Şu yerden koyalım dedik. Bu yerden mayda olanlar harap ediyormuş, değil mi?
Ha, yaxshi, yaxshi bo'ladi inshaalloh. Hava, hava. Hava, mana bu yerda mana boshqa bir nima so'ng xaroblar ketgan oğlanlar ko'p o'tgan ketgan ko'p-da.
Hava. Öt geç köp. Onun için zahiramız orada bolar.
Hava, o'tgach ko'p. Hava.
Bir yerden hem arabada, o motorda gelip su akıdı bilir yani imkanatını ederse mi?
Ha. Hava, bu yerda qariya o'n mesjid qavm.
on mescit kovum.
Hava.
on mescit kovumam şu yerden imkanatı var, suya gelip akıdı bilse.
Ha, inşallah hava. Başka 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 yeri yo'q hava.
Başka şirin su çıkan yeri yok. Ha.
Shu yerdan kelib vaqt Hava, shu yerdan yaxshi suv yaxshi tushib.
Şul yerlerden çıkıyor şirin su. Hatta e, kaysı kaysı kışlaklar baş tarafta geliyor ekenler.
Bu chetda Geradik, kelek, qoylu, qorçoňy hemme şu yerden gelip äkitýärler.
Hı hı. Koyunlu. Altarık tağan var.
Hawa, altaryk tagan bar, harın, harın bar, mengejik bar, hemme şu yerden başga o çetlerde ýok, şerin suw ýokdan hemme şu yerden gelip äkitýär.
Ho, bu taraf Harunu Mengecik tamam. Rast, şördünü gelip gidiyor.
Hawa.
Şurada bir iki tane kuyu gazlan eken, şondan alıyor ekenler.
Hawa, hawa, ýa ýa suw ýetişen ýok.
Yetişen yok su dediler. Son börden bildirem gazal dedik.
Ha, inşallah, inşallah.
Teşekkür özünüzden hem. Teşekkürlük bildiriyoruz. Allah razı olsun, sağ olsunlar, var olsunlar.
Amin.
Oroz Muhammed Abacan adına su kuyumuz inşallah böreden e, Çarşangı köyünden başladık. Allahu Teala bu hayır e, bu hayırseverimizin ailesine sağlık versin. Allahu Teala bunları her türlü beladan, beterden, hoptan, hatardan korusun, ve muhafaza eylesin. Allahu Teala bunların işine, ticaretine bereket versin. Allahu Teala bu su kuya vesile olanlardan da razı olsun. Allahu Teala bu su kuya vesile olup Afganistan'a gönderenlerin hem işine, ticaretine bereket versin. Teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki mazlumlarısınız. İnşallah Allahu Teala ayaklarınıza taş, gözlerinizi yaş değdirmesin. Afganistan, Güney Türkistan, Türkmen bölgelerden salamlar, saygılar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillah diye su kuyumuzu başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.